Evet, benim evin oradaki Aldi'ye geldim. Yepyeni koymuşlar mallara, bakın mallara. Oh be, yani bulamayacağım diye çok korkuyordum ama işte bu ya. Dop dolu abi, dop dolu, hepsi var, hepsi. Bu cacık gel. Gelme. Şu Art Cars, hadi bu da gelsin. Yeni Peugeot. Sen gel. Şunu aldım. Sen gel. Sen de gel. İşte ya. Al dediğim budur abi. Bu var. Bunu geç. Bunu geç. Şuralarda var mı? Yok. Şu, aha, oh be. Bunu da buldum. İşte budur be. Gelmeyecektim aslında buraya. Eve bir şeyler aldım, tamam mı? Ya dedim yine de ben günlük marketime gideyim. Ah. İyi oldu vallahi. Şeyden, eziyetten kurtuldum, yoksa market market dolaşacaktım ha. Neyse. Şurada bakın. Mazda var. Oh be. Evet, gördüğünüz gibi bu da yan taraf. Burada şu Peugeot. Peugeot'u ikinci kere buldum. GTR'a bak, GTR'a yavrum. Şuraya koyuyorum. İki tane Bugatti çıktı ama ikisi de STH değil. Bakalım biraz daha buralarda bir şeyler var mı? Lowrider. Hop. Bu da değil. İşe yarar. Geçtim. Gerçi birisi sanki bakmış ama şu piksel Shaker, bunu geçtim. Bunu geçtik. Şurada vallahi bir şeyler var. Bakıyorum.
Arkadaşlar herkese selam. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün ne yapacağız? Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi M Case inceleyeceğiz. Daha önce L Case incelemiştik. İstiyorsanız hızlıca modellere bir göz atalım. İlk modelimiz 2013 SRT Viper. Bu L Case'ten devreden bir model. Bununla ilgili bir sıkıntım vardı benim. Daha önceki videoda da söylemiştim. Ön lastikle arka lastik arasında çok büyük bir fark var. Bu beni biraz rahatsız ediyordu. Yine tekrar söylemiş olayım. İkinci aracımız 1975 Chevy Blazer Custom. Bu da L Case'ten devreden bir model. Daha önce siyahını görmüştük. Yine bu da benim hoşuma giden modellerden bir tanesi.
Yeni aracımız 66 Buick Riviera. Bunu da daha önce turkuaz rengiyle görmüştük. Bu da L-Case'den devam eden bir model. Devreden bir model. Ya bu da gördüğünüz gibi balina gibi bayağı böyle acayip bir havası var. M-Case'den yeni bir model değil ancak yeni bir renk. Kırmızı rengiyle Cadillac Project GTP Hypercar'ımız. Daha önce bunun sarısını görmüştük, mavisini görmüştük, siyahını görmüştük. Şimdi de kırmızısıyla devam ediyor. Yani pek fazla da bir detay yok. Şurada bir 9 yazısı var. Bir dekali yok. Olduğu gibi kırmızıya boyamışlar. Keşke biraz şu hatları öne çıkarmak için birkaç tane daha çizgi atsalarmış ama ne yazık ki öyle bir şey yapmamışlar. Bir Cadillac logomuz var. Jantlar falan yakışıyor bu arabaya. Ben seviyorum. Bu hiperkarımız böyle. Diğer bir aracımız yine bu case'te 73 Honda Civic Custom. Bu case'in STH'ı bu. Ama bende STH'ı yok. Keşke STH'ı olsaydı şöyle parlak parlak. Ya da olsaydı ikisini bir arada gösterirdim size. Ancak ne yazık ki yok. Ben bunu seviyorum. Tam bir pocket rocket. Yani şu ön detaylar falan gayet güzel. Hani işlenmiş bir şeyler var. Dekalleri güzel. Jant kenarındaki krom parçalar güzel. Arkada bir detayımız yok. Yani siyah bir parçamız. Siyah egzozumuz. Egzoz çıkışımız. İşte plakalığımız. Ancak böyle fena değil. Yani çünkü çok detaysız modeller de yapabiliyorlar ama şu dekaller, şu ön taraf olsun. Aynı zamanda aynası da var. Aynasına da yeni dikkat ettim. Fena değil. Keşke dediğim gibi STH'ı da olsaydı ancak STH'ı yok. Yine M-Case'den bir model 99 Ford F150 SVT Lightning. Bunu da farklı renklerle görmüştük. Pickup sevenler için yani güzel bir model. Yine şu Leeway Fishing Guide dekali var. Şurada ne yazıyor? Lightning yazıyor. Çift egzoz çıkışı var yan tarafta. Ön far detayları var. Güzel. Yani ne kadar bir anda modelin çehresini değiştiriyor şu ön farı koymaları. Arka far detayı yok. Ne yazık ki yani şu logoyu böyle bir kabartma yapmışlar falan. Keşke arka far detayları da olsaymış. Bu rengi çok sevdim diyemem. Daha önce siyahını görmüştük. Mesela bence siyahı daha güzeldi bunun. Yine bir önceki case'ten ancak 2025'te yeni bir modelimiz Lotus Cortina. Bu da bayağı ses getiren güzel tatlı bir model oldu. Bunun farklı renkleri de umarım gelir.
Yine Hellcase'den tüm pembeliyle Porsche 911 GT3 aracımız. Bu case'te bu Porsche'den iki tane çıkıyor. Yani bu case geldiği zaman bu Porsche'yi bulma şansınız bir tık daha artacak. Bilginiz olsun. Yani bu da güzel. Benim hoşuma giden detaylı bir model. Keşke şu arka detayları da olsaymış. Bu arada bu videoyu çekmeden önce de şey izledim. Yeni Porsche 911 Turbo tanıtıldı. Daha doğrusu makyajlı 711 beygir. Abi 711 beygir nedir ya? İnanılmaz bir şey. Değil süperkar, bildiğiniz hiperkar katili olacak bir model kesinlikle. Porsche'den devam edelim. 904 Carrera GTS. Bu da yine Hellcase'den devam eden bir modelimiz. Yine Hellcase'den devreden modelimiz King Kuda. Bu yeşil rengiyle ben bunu bayağı bir beğeniyorum. Hoşuma gidiyor. Bir önceki videoda da dedim, bu lisanslı bir model. Onun için daha dikkatli bakmanızı öneririm. Bunu geçiyorum. Tesla. Yani aşırı çirkin bir şey. Zaten Tesla'nın güzel arabası yok. Yine Hellcase'den devreden bir modelimiz Ferrari 365 GTB 4 Competizione. Şurada daha yakından göstereyim size. Bu da 3. mainline Ferrari modelimiz oldu. Şimdi bildiğim kadarıyla SF90'nin grisi gelecek. Bunun sarısını gördüm F40'ın. Yanlış hatırlamıyorsam şunu da gördüm. Yine daha sonra bu SF90'nin bir mavisini gördüm. Yani Hot Wheels bizi Ferrari'ye doyurmaya devam ediyor. Bunu da görürseniz bence kaçırmayın. Yine M-Case'den bir modelimiz Pagani Utopia. Bu Utopia'nın farklı renklerini görmüştük. Ya da tek bir rengini mi görmüştük? Böyle krem rengi bir model vardı. O çok plastik gözüküyordu. Ben o modeli hiç sevmiyordum ama bu bayağı güzel. Yani bu lacivert ve böyle parlak bir lacivert. Yansımalı bir lacivert. Şu şeyle, bu jantlarla, gold detaylarıyla bayağı bir yakışmış. Bu bayağı hoşuma gitti. Diğer önceki Pagani'den çok daha iyi bence renkleri falan. Gördüğünüz gibi ön far detaylarımız var. Yanında işte küçük detaylar eklemişler. Şurada ne yazıyor acaba? Horacio Pagani. Ha, Pagani şey, bu adam da bildiğiniz gibi Pagani'nin kurucusu. Şurada bir Ütopyası var. Yani şunun premium'u çıksa çok sevinirim. Çok tatlı olur bence. Ancak yanlış hatırlamıyorsam Utopia'nın premium'unu henüz görmedik. Yine Hellcase'den gelen bir model Subaru BRZ. Şu Hellcase'leri bitirelim değil mi? Yine Hellcase'den gelen Custom Kia EV6.
Quick Chat. Bu da bayağı olay oldu. Özellikle Lemli bunu çok seviyor. Bir önceki case'in en baba modellerinden bir tanesi. Yeni bir model değil aslında ama bu renk gerçekten çok yakışıyor buna. 94 Bugatti EB110 SS. Bir önceki case'in de STH'ı bildiğiniz gibi buydu. Yine bir önceki case'ten Ford Mustang Dark Horse. Bunun mavisi bence daha güzeldi. Yani bu da Ford seviyorsanız tabii ki alınabilir. Şimdi bundan sonraki bütün modellerimiz bu case'ten. Evet, bir adet GTR'ımız Nissan Skyline GTR R33. Bu arada şuna dikkat edin bunda. Gördüğünüz gibi şu lacivert, bu siyah. Bu daha önce çıktı. Bu yeni case'te. Şöyle de bir yakınlaştırayım bunları. Şu gördüğünüz gibi siyah, bu lacivert, koyu lacivert. Griye kaçan koyu bir lacivert diyebilirim. Onun için dikkat edin. Hani ya ben bu GTR'ı aldım zaten diye bunu almamazlık etmeyin. Bu gördüğünüz gibi farklı bir renk. Yani ön far detayları yok. Şu yandaki dekaller falan baya güzel. Hoşuma gidiyor benim. Arka far detayları da yok. Ya bu tam aslında şey. Gerçekten custom yapmalık bir model. Şu kaput üstünde de gördüğünüz gibi dekallerimiz var. Tam böyle custom'lık bir model. Ben seviyorum ama ya GTR olsun, çamurdan olsun kafasındayım. Yine bu case'ten, M case'ten Big Air Bel Air. Bu seride yani sıklıkla çıkıyor. Daha önce bunun kırmızısını görmüştük. Hatta o kırmızı yanlış hatırlamıyorsam STH'tı. Bu tam şey ya, böyle çocuklar için hani at, salla, tepe tepe kullan modeli. Çok yani lisanslı olmasa alacağım bir model mi? Açıkçası lisanslı olmasa pek alacağım bir model benim değil. Art Cars serisinden K-Swap. Bunun daha önce kırmızısını görmüştük biliyorsunuz. Üstünde de bir W'su var. Acaba yıl sonu Hot Wheels mi çıkacak bilmiyorum. Matt Gape yazıyor sanırım burada. Öyle mi? Evet. Matt Gape Designs. Matt Gape neymiş acaba bilmiyorum. Acaba bu aracın gerçeğinin tasarımcısı falan mı? Bilemedim. Ancak böyle küçük, tatlı, pembiş bir K-Car'ımız bu da. Honda VFR 750R. Umarım bunu doğru okumuşumdur. Motosikletlerle o kadar ilgili değilim ne yazık ki ama bunu bayağı bir beğendim. Hoşuma gitti. Yani böyle biraz nostaljik bir havası da var. Yani 80'ler 90'lar motosikletlerine de benziyor sanki. Yani dediğim gibi bilmiyorum, hani o kadar çok motosiklet uzmanı birisi değilim ancak tasarımı falan bunun bayağı bir hoşuma gitti. Zaten lisanslı bir model biliyorsunuz yani Honda. Değişik, güzel. Yani böyle hani Vespa'lardansa bu tip motorları görmeyi daha çok isterim. Hani bunlar bana bir tık daha alınabilir geliyor, ne yalan söyleyeyim.
Shark Bite. Ya bunu niye aldın diyebilirsiniz. Hani ben zaten seçerek alıyorum modelleri. Genelde lisanslı modelleri alıyorum. Gördüğünüz gibi bu bir TH. Yani sadece TH olduğu için aldım. Şu ne, ağız kısmı aşağı inip kalkıyor herhalde ama bundan sadece bir tane buldum. Zaten yıl sonu hani bir tane daha bulurum bundan büyük ihtimalle. Yıl sonu zaten bütün TH modelleri alacağım. Yani onun harici enteresan bir TH'ımız. Çok favori TH'larımdan bir tanesi olur mu? Olmaz. Pek böyle şeyleri ben sevmiyorum. Hani böyle bir ilgi yaratıyor olabilir. Özellikle çocuklarda falan ama yani bende pek çalışmıyor. Yine bir diğer aracımız Ford Model A Custom. Biliyorsunuz bunu kırmızı rengiyle görmüştük. Yani bunun grafikleri, şu dekalleri, boyası falan benim acayip hoşuma gidiyor. Çok iyi gözüküyor bu. Yani böyle nostaljik bir havası da var. Biraz eskimiş bir havası da var. Çok iyi ya. Şurada 43 yazısı. Yani çok bir ön far detayı falan yok ama böyle enteresan modelleri ben seviyorum. Bayağı karakterli gözüküyor. Dediğim gibi alınabilir. Yani bunların da bayağı bir hastası var biliyorum. Long Block. Bu da benim sevdiğim modellerden bir tanesi. Lisanslı değil ancak Art Cars. Bunun da tavanında ne yazıyor ya? Art Cars ama vallahi ne yazdığını hiç anlayamadım bunun tavanında. Bu da böyle şeye benziyor. Bunun ilk versiyonu da bana böyle bir ahşaptan yapılmış havası veriyordu. Bu da sanki hala ahşap ama bir tarafı böyle sanki yosunlanmış gibi gözüküyor. Bilmiyorum, bu sadece benim fantazim de olabilir. Şurada SM yazıyor. Ondan sonra yani dediğim gibi biraz benim fantazim de olabilir ama bu gerçekten böyle ormanda işte bir ağaç kesilmiş, kenara koymuşlar kütüğü ve o kütük biraz böyle yosun bağlanmışa benziyor. Enteresan. Yani ne yalan söyleyeyim, şu Shark Bite yok. Neydi bu? Aynen. Shark Bite'dansa böyle şeyleri görmek bence daha güzel ve enteresan. Evet, yeni aracımız Mercedes-Benz 500E. Gördüğünüz gibi biraz kartonetimiz kötü olmuş. Benim en sevdiğim Hot modellerinden bir tanesi, pardon, Hot Wheels modellerinden bir tanesi. Aynı zamanda en çok sevdiğim araçlardan bir tanesi. Yani cesaret edebilsem Almanya'da şundan bir tane alıp hani restore etmeyi çok isterim ama tabii öyle bir ne tanıdığım var, ne zamanım var, ne de param var açıkçası. Ama yani benim ve benden daha yaşlıların dream car'larından bir tanesidir, emin olun. Bu da niye bunu şimdi gösterdim? Bu da 2011 yılından bir 500E. Yani bakıyorum ikisi de aynı modelde, herhangi bir değişiklik Gözükmüyor değil mi? Evet. Yok. Sanki şu arkası bir tık değiştirilmiş mi? Evet, sanki bir tık plakalı. Ancak şu gri, şu daha koyu bir gri olduğu için öyle de algılıyor olabilirim ama bilemedim. Ancak gördüğünüz gibi çok büyük oranda ikisi de aynı. Birisi 2015, bu 2011, bu da 2015. Birisi Factory Fresh, birisi 70'ler versus 90'lar. Şu seriler daha çok gelsin ya. Bunlar gerçekten güzel oluyor. Ki Hot Wheels Mercedes'e kesinlikle bayağı bir özeniyor. Ona çok eminim. Yeni aracımız 2020 Koenigsegg Jesko. Yani Jesko sürekli çıkıyor. Ben artık bu Jesko'nun hangi rengi gerçekten şaşırdım ve unuttum. Çok fazla rengi çıkıyor. Keşke yeni bir Koenigsegg modeli gelse de onu alsak yani. Birazcık baydı ya sanki. Bilmiyorum. Bu biraz hani kişisel bir şey de olabilir ama gerçekten beni biraz Koenigsegg baydı. Şey olarak değil ha, yani firma olarak değil, Hot Wheels'ta tabii ki. Evet, bir diğer aracımız Jaguar MK1. Bunda daha önce bordo rengiyle görmüştük biliyorsunuz. Şimdi bu çok güzel bir mavisi var. Çok yakışmış. Bunun dekallerini seviyorum. Jantları çok güzel gözüküyor. Ön far detayları var. Get 1. Plakalıkta Get 1 yazıyor. Arka detayları pek fazla yok. Goodyear logomuz var. Şu dekallerimiz falan dediğim gibi bayağı bir güzel olmuş. Böyle projeleri çok seviyorum. Yani bunun eğer yani bu tip araçlara ilginiz varsa bence kesinlikle kaçırmayın. Ya da sizi de çok mutlu eder bence. Ford Escort. Bunu da daha önce siyah görmüştük. Şimdi bu mor rengiyle görüyoruz. Ben bunun dekallerini falan seviyorum. Şu farları falan önde rally versiyonu gibi sis farları falan çok dinamik gözüküyor. Zaten yarışa hazır gibi. Arka far detayları yok. Keşke olsaydı. Ayna yok. İçi de şöyle bir kahverengi. Dışıyla içi aslında gayet uyumlu olmuş diyebilirim. Dekaller güzel. Şu jantları bayağı seviyorum. Buna bayağı bir yakışıyor. Bu da tatlı bir model. Bir Amerikan klasiği 1973 Pontiac Firebird. Bunun da farklı renklerini görmüştük. Şu Firebird'e bakar mısınız ya? Şu detay gerçekten güzel. Bunun gerçeğinde de biliyorsunuz var bu. Ama gerçeğini gördüğüm bütün Firebird'ler benim siyahtı ve siyah üstündeydi. Beyaz bir Firebird hiç görmedim. Acaba bunun orijinalinde var mı bilmiyorum. Ancak Amerikanlar için Gerçekten efsane bir model. Yani ön far detayları yok. Arka far detayları yok. Yalnız bunda da ön jant küçük, arka jant sanki bir tık fazla büyük olmuş. Şurada bir Trans Am yazısımız var. Burada dediğim gibi Firebird'ümüz var. Ancak çok çok yani şunla kurtarmaya çalışmışlar. Keşke bir tık daha detay koysalarmış. Evet, yeni bir pembiş modelimiz Datsun 240Z. Bunda farklı bir rengini görmüştük. Şimdi tamamen artık Sakura renklerine bürünmüş. Biliyorsunuz şu ağaç Sakura. Ön far detayımız yok. Yani ya da hani hiçbir şey yapmıyorsanız şu ızgaraları falan keşke siyaha boyasanız da en azından bir farklılık olsa. Burası da öyle yani. Hadi şu şeyi yapmayacaksınız. Farları işlemeyeceksiniz. Anladım ama yani keşke şuraya bir siyah boya atsaydınız. Şu pembe ve şu mavi jant, pardon mavi cam bayağı bir yakışmış. Güzel gözüküyor. Bu kez de iki tane bayağı bildiğiniz pembe model var. Enteresan bir seçim. Bence serinin en ağır topu bu. Yani ben yarış araçlarını sevdiğim için de olabilir. Peugeot 9x8 Hypercar. Hatta bu araba birazdan yarışacak Amerika'da. Ben WEC'i de takip ediyorum. F1'i de takip ediyorum. Yani bence bayağı güzel ve Hot Wheels bunu yaptı. Cadillac'ı yaptı. Premium olarak biliyorsunuz Ferrari'yi yaptı. Böyle güzel bir Hypercar serisi devam ettiriyorlar. Benim gerçekten hoşuma gidiyor. Zaten F1'de var. Bu motor sporlarına yoğunlaşmaları da bence gayet güzel. Bildiğiniz gibi yani Peugeot'un ya da bilmiyorum hani izliyorsanız Peugeot'un gerçek yarış aracının dekalleri var. Bu aracın önceki versiyonunda şurada spoiler yoktu. Bu yeni model olduğu için şu spoilerle beraber yapmışlar. Hani şey diyorlardı ya bizim aerodinamiğimiz o kadar iyi ki spoilere gerek kalmadı falan filan ama tabii yemedi ve <laughs> spoiler koymak zorunda kaldı Peugeot. Ancak bence bayağı güzel gözüküyor. Dekali falan özellikle o yarış arabasının etkisini bayağı bir veriyor. Güzel bir model. Ve son aracımız Mazda 787B. Bunu da daha önce turuncu olarak gördük. Kendi dekallerinde gördük. Mavi olarak gördük. Bir de siyah olarak gördük mü? Ya da o siyah olarak gördüğümüz sanırım premium'du. Regular'da hiç görmemiş olabiliriz. Ama bu da klasik bir Mazda dekali aslında. Gördüğünüz gibi eski Mazda logosu falan filan da var burada. Önde de var. Yan tarafta Brembo, biliyorsunuz o da fren üreticisi. Onun da logosu var. Gayet güzel. Yani bu eski Le Mans arabası, bu yeni Le Mans arabası. İkisini beraber görmek gayet güzel. Bu renkte bu Mazda'ya bayağı bir yakışmış.
Hatta şurada gördüğünüz gibi şu mavi olan, ama sanki mavi olan daha çok dikkat çekiyor ya. Ha, ben hep şey diye düşünüyordum. Şunda beni rahatsız eden bir şey olduğunu düşünüyordum. Bu. Kesinlikle bu jant. Keşke bu jantı takacaklarına şu jantı olduğu gibi taksalarmış. Bence çok daha güzel bir model olurmuş. Bu jant yani hem tasarımından hem de renginden dolayı bu modelle bence çok ayrık duruyor. Keşke dediğim gibi bu jantı alıp bunu direkt taksalarmış. Bence gayet güzel bir model olabilirmiş. Evet, modellerimiz bitti. Hızlıca bir göz gezdirelim. Alınır alınmaz. 787B eğer diğer Mazda'lar varsa bence kesinlikle alınır. Peugeot 9X8 bence kaçırmayın. Datsun 240Z, yani diğer Datsunlar varsa, pardon, bu aracın diğer renkleri varsa bence alınabilir ya da Nissan seviyorsanız. 73 Pontiac Firebird, bu da Amerikan seviyorsanız ya da bu modelin diğer renkleri varsa olabilir. Ford Escort, yani bunun da siyahı varsa bence siyahın yanına bu rengini de koyabilirsiniz. Bence bunu kaçırmayın. Bu bayağı güzel bir model. Jaguar MK1. Bu Honda motosikletimizi Honda seviyorsanız, motosiklet seviyorsanız, Hot Wheels motosiklet biriktiriyorsanız neden olmasın. Yine bir Ford'umuz, Ford Model A Custom. Bunu da biliyorsunuz kırmızısını görmüştük. Kırmızısı varsa bence bunu da yanına koyabilirsiniz. Bu çok öznel bir şey. Yani bunu alın ya da almayın diyemem açıkçası. Koenigsegg Jesko, diğer Jesko'larınız varsa onun yanına bence koyun. Ancak dediğim gibi ben biraz Jesko'dan sıkıldım. Mercedes-Benz 500'e, yani bunu alın dememe bile gerek yok. Bunu bulmak bayağı bir zor. Burada da zor. Türkiye'de de zordur eminim. Bence kesinlikle alınır. Shark Bite, bu bildiğiniz gibi TH. Yani TH biriktiriyorsanız neden olmasın. Cadillac Project GTP Hypercar. Bunun daha önceki renkleri varsa bence kaçırmayın. Bir de dediğim gibi şu an bir böyle Le Mans araçları serisi Hot Wheels'ta oluşabiliyor. Onların yanına bence bu eklenebilir. Honda Civic Custom. Bunun başka renkleri var. Honda seviyorsanız ve diğer renkler varsa bence alınabilir. 99 Ford F150, yani diğer renkleri varsa ya da pick-up seviyorsanız değerlendirilebilir.
Pagani Utopia, ben bunu çok beğendim. Bu bayağı bir hoşuma gitti. Bunu da zaten buraya ekliyorum. GTR'ımız yani rengi bir önceki GTR'la çok benzer. Kaçırma şansınız olabilir bunu. Pardon, yani kaçırabilirsiniz. Ona dikkat edin. Ama GTR GTR'dır her zaman. Big Air, Bel Air yani bilemiyorum. Biraz keyfinize bağlı. Bu da aynı şekilde biraz K-Car'ları falan seviyorsanız olabilir. Tabii bir de bu Art Car serisinden neden olmasın. Gördüğünüz gibi 3 aracımız bunlar. Yani şöyle yeni model bu case'te pek fazla yok gördüğünüz gibi. Bu yeni bir renk. Bu eski bir model. Ancak her zaman 500'e iş yapıyor. Bu da yeni bir model bu case'te. Benim ilk üçüm bunlar açıkçası. Ancak yani çok çok iyi bir case değil sanki. Bir önceki case daha iyiydi. Hatta bu sene daha iyi case'ler gördük. Ancak yani hiç yoktan iyidir. Ancak puan verecek olursam herhalde bir 6-6,5 civarı vereceğim. Daha fazlası hani 7 bilemiyorum. Daha yani şöyle case tümüyle fena değil ancak ben biraz şeyi değerlendiriyorum. Yani M case'ten devam eden modelleri değerlendirdiğim için böyle. Yoksa aynı case'ten tabii ki bu da çıkıyor. Bu da çıkıyor. Hadi bunların hattına 7 puan verelim ya. Aynen 7 puan. 7 puan verdim gitti kanka sana. Durum böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şuradan kanala abone olabilirseniz hem buradan hem Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hunt'a devam.